Gecenin bir körü, gecenin bir körü. Şehir ateş olur, sen ateşe körük ol. Gecenin bir körü, gecenin bir körü. Düşmanının kanı, zaferin likörü. Koş, gecenin bir körü, gecenin bir körü koş. Şehir ateş olur, sen ateşe körük ol. Gecenin bir körü, gecenin bir körü koş. Düşmanının kanı, zaferin likörü. Hem sessiz ol hem bağır, hem korkup yere yat, hem polisleri çağır. Nefesini tut, saatleri say. Bu gecede kondu bütün gece kondular. Hayallerin yollarına sar ama turistlerin kulakları bu kültüre sar. Her sokağın bir zulası var. Ufkun geniş olsa bile pusulası dar. Sorma bana nasıl olacağını. Her günümüz cenk, her gün cehenneme denk. Dostum bile biledi bıçağını. Hisset şimdi namlunun sıcağını. Gecenin bir körü, gecenin bir körü. Şehir ateş olur, sen ateşe körük ol. Gecenin bir körü, gecenin bir körü. Düşmanının kanı, zaferin likörü. Koş, gecenin bir körü, gecenin bir körü koş. Şehir ateş olur, sen ateşe körük ol. Gecenin bir körü, gecenin bir körü koş. Düşmanının kanı, zaferin likörü. Gecenin bir körü, gecenin bir körü. Düşmanının kanı, zaferin likörü. Olmasa bile kafamda saç, doğuştan taşıdığım bu afilli taç. Sokakları geç, hayatımız uç. 20 sene aç, tabi sonu suç. Soğuk geceleri yaptı beni ben, seni deviren küçük dev sanki Jackie Chan. Şampiyon ol efsane, hepsine değer. Ölsem bile ibaret değilim kan ve deriden. Gecenin bir körü, gecenin bir körü. Şehir ateş olur, sen ateşe körük ol. Gecenin bir körü, gecenin bir körü. Düşmanının kanı, zaferin likörü. Koş, gecenin bir körü, gecenin bir körü koş. Şehir ateş olur, sen ateşe körük ol. Gecenin bir körü, gecenin bir körü koş. Düşmanının kanı, zaferin likörü. Gecenin bir körü, gecenin bir körü. Düşmanının kanı, zaferin likörü.